<laughs> Bitti canım. Eğer şu anda bana şaka yapıyorsan bil ki hiç komik değilsin. Ben filmin yapımcısıyım. İmzayı attıysam oyuncu üstünde belirli haklarım var demektir.
Patron sana ne dedi? Onun izni olmadan en ufak bir adım bile atmak yok ona göre.
İyi aman tamam. Patronu ne diyorsa ona uyarım ben tabii ki. O benim de patronum. Ben onun emir eriyim.
Evet ama dikkatli ol, tamam mı? Bak yanlış bir şey yapma.
Çok teşekkür ederim. Ama böyle olmadı. Sağ olun efendim. Bana bir fırsat verdiniz. Gerçekten minnettarım. Anlatamayacağım kadar hem de. Anne! Hayır hayır. Önce şu imzayı atayım da sonra hem ona hem de Mali'ye söylerim. Evet. Çok teşekkür ederim. Size nasıl minnettarım bilemezsin.
Pekala. O zaman onu arayıp görüşmek istemediğimi söylerim, tamam mı? Öyle olsun, tamam. Anlaştık mı? Ama bizim seninle mutlaka görüşmemiz ve işin kuralları hakkında tartışmamız gerekiyor. Koskoca adamım ben. Nasıl davranacağımı bana kimse öğretemez. Bir dakika dur, kapı çalıyor, kapatıyorum şimdi. Sen büyük yıldızıma söyle, içi rahat olsun. Onun sözünden bir adım bile dışarı çıkmayacağım, emin olsun. Kızla konuşmuyorum, görüşmüyorum. Evet, girin. Sana bir söz verdim. Bunu sonuna kadar tutarım. <laughs> İyi. Tamam, şimdi kapatıyorum. Tamam hadi. <laughs>
Günaydın efendim. Siz...
Özür dilerim. Sözünü kesmek zorunda kaldım ama bugün gerçekten iyi bir gün geçirmiyorum. Bir de seninle görüşmek için hiç halim yok. Ama tabii sen benimle görüşebilirsin. <laughs> Ne oldu başrol hanımefendi? Neden bir şey söylemiyorsun ha? Ne o, sessiz film misin sen?
Ne oldu sana? Bir şey söylesene artık. İşe bak, kız pat diye düştü bayıldı. Kimse yok mu, yardım edin? Trishna. Trishna. Hanımefendi. Hadi uyanın, uyanın, uyanın lütfen. Hey millet! Ah, Tanrım. Dur bakalım. Kimse yok mu burada? Biri gelsin. Çodari'nin başrol oyuncusu bayıldı, kimsenin haberi yok. Hale bak. Gelin hadi. Hayır, öyle bir şey değil bu. Nerede bu? Nereye kayboldu? Beni görür görmez düşüp bayıldı. İyi de nereye gitmiş olabilir ki? Buradaydı. Alo, evet. Ya, evet Bittu, evet.
Ne?
Kız geldi. Ama sonra birden ortadan kayboluverdi.
Yine ne yaptın ettin, olay çıkarttın değil mi ha?
Ne? Bu defa ne yapmış?
Patron, bana telefonda söylediğine göre Trishna bayılmış. Sonra yardım çağırmak için çıkmış ama dönünce bir bakmış Trishna odada yok. Gitmiş, hiçbir şey anlamadım. Benimle gerçekten tuhaf konuştu.
Bitu insanın karşısına bir anda vahşi bir ayı çıksa düşüp bayılması bence çok normal. O adamla çalışmaktan işi kim bozduysa uğraşıp kendi düzeltecek. Trishna ile yeni bir görüşme ayarla ve Allah aşkına söyle bu kez insan gibi davransın ona, tamam mı?
Tamam patron. Ne yapmış bakalım bir sorup öğreneyim.
Girin.
Çekime hazırız efendim.
Geliyorum. Alo. Bugün görüşmemiz mümkün mü? Evet. Ben Natraj Stüdyo'dayım. Tamam.
Ne yaptı da Trishna oradan kaçtı gitti? Hiç anlamadım. Delinin teki bu adam.
Hey, ne yapıyorsun öyle? İnsan önüne bakar.
Özür dilerim, özür dilerim.